Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber R P Soundboard'da aldığınız hatayı hemen çözmek için küçük bir video çekiyorum arkadaşlar. Bu da çok kolay bir video. Aşağıdan verdiğim linkten bu WinRAR dosyasını indirip içindeki dosyayı öncelikle masa üstüne atıyoruz. WinRAR şifremiz Samet. Attık, attıktan sonra Windows R yapıyoruz veya çalıştır yazıyoruz. Çalıştır yazdıktan sonra yüzde yüz app data yapıyoruz. yüzde yüz app data yaptıktan sonra açılan sayfada T S üç client dosyasının içine giriyoruz. Ardından plugins dosyasına girdikten sonra buradaki dosyaların öncelikle hepsini siliyoruz. Ardından verdiğim dosyalardaki hepsini kopyalayıp buraya atıyoruz. Ardından kapatıyoruz ve T S üçümüzü başlatıyoruz. Evet, TeamSpeak'imiz açıldı ve plugins dosyamız geldi ve R P Soundboard'umuz. Buradan istediğiniz bir şekilde ayarlayıp istediğiniz bir şekilde sorunsuz çalıştırabilirsiniz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Discord adresim yakında sizlerle beraber olacak. Aldığınız hataları yorumlara yazarak yardımcı olabilirim sizlere. İyi akşamlar.